Şimdi epokside şu anda yüzümde maske olduğu için çok net konuşamıyorum. Ölçü çok önemli. Şöyle bir hassas teraziyle mutlaka ölçüm yapıyorum. Mesela şu anda A R C dörde bir ürünü kullanıyorum. elli beş katalizör dediğimiz sertleştiriciden iki yüzde epoksi koyuyorum. Ve tam saat tutup beş dakika karıştırıyorum. Şu üzerindeki kristallerin su gibi olana kadar karıştırılması gerekiyor. Karıştırıcı <clears throat> karıştırdıkça berraklığın arttığını göreceksiniz. Geçenlerde BİM'e silikon bebek mama kaşıkları gelmişti. <laughs> Onlardan aldım. Çok kullanışlı, tavsiye ederim. Tam beş dakika ağır ağır karıştırmalı.